Herkese selamünaleyküm. Bugün bıldırcınlarımıza böyle takviye yiyecek verdik. Arada bunlara bu şekilde takviye bir şeyler veriyoruz. Bunun içinde şeker pancarı, havuç, biraz da değişik olsun diye biber falan atıverdik. Öyle ara sıra canı isteyen buradan gelip gelip bunları yer. Şu anda fazlasıyla hayvanlar tok. Çünkü daha bir yarım saat önce falan marul verdik. Çokça. O yüzden hayvanlar pek buna gelip gagalamadı. Ama bir günde bunun hepsini duman eder bunlar. Şöyle. Herkese cümleten hayırlı akşamlar.